4 gün önce opere ettiğimiz makat çatlağı anal fissür sebebiyle opere ettiğimiz Nihal Hanım kontrole geldi. Muayeneniz gayet güzel. Siz nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Ben çok rahat bir durumdayım. Herhangi bir şikayetim olmadı. Ne ameliyat sürecinde ne sonrasında çok rahat bir şekilde normal hayatıma geri döndüm.
Hı hı.
Mutfağa girip yemek yapacak kadar rahattım.
Hı hı.
Hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Kas kesisi insanları korkutuyor. Dışkı ve tuvalet kaçırma gibi yorumlanıyor. Ama bu kası kesmeden de biz bu ameliyatı yapamıyoruz. Senin böyle korkuların var mıydı gelmeden önce? Karar verirken bu senin de kafanı karıştırdı mı?
Yani benim kafamı çok karıştırmadı çünkü ben sizin videolarınızı zaten izlemiştim. Hiç öyle bir sıkıntı da yok.
Hı hı.
O kadar rahat tuvalete çıkıyorsunuz ki yani her gün o ızdırabı çekip o psikolojiyi yaşamak çok gereksizmiş, bunu gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Çok rahatladım ben. Beni 2,5 aydır çok zorlayan bir döneme girmişti. Şu anda sanki ben o 2 ayı hiç yaşamamış gibiyim. Sanki o rüyaydı ve bitti. Çok rahatım.
Çok şükür, çok şükür.
Çok rahatım şu an.
Faydalı olduğumuzu ben de çok sevindim.
Yok, çok çok teşekkür ederim emeğinize, her şey.
Rica ederim.